Hanımlar, her dolapta olması gereken giy çık yapabileceğiniz muhteşem bir basic ürünle karşınızdayım. İster tunik ister ferace olarak kullanabilirsiniz. Boy uzunluğumuz yüz otuz santimdir. Yanlarda cepleri bulunmaktadır. Ürünümüz gofre kumaştan üretilmiştir. Üstelik elli altı bedene kadar. Üzerimde görmüş olduğunuz renk kahverengi, lacivert, nar çiçeği, siyah, Benetton yeşili, gri, fuşya ve yağ yeşili olmak üzere tam sekiz renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.